Latife Tekin, 1957 Kayseri doğumlu yazardır. 1966'da ailesiyle birlikte İstanbul'a gelmiştir. Orta öğrenimini Beşiktaş Kız Lisesi'nde tamamlamıştır. Kısa bir süre İstanbul Telefon Baş Müdürlüğü'nde çalışmıştır. İlk kitabı Sevgili Arsız Ölüm 1983'te yayımlanmıştır. Anadolu'daki köy yaşamı ve insanlarını masalımsı bir atmosferde ve Gabriel Garcia Marquez'in Yüz Yıllık Yalnızlık romanı tadında anlattığı bu ilk eseriyle büyük ün kazanmıştır. Büyülü gerçekçilik akımına da yakıştırılan bu romanının ardından peş peşe diğer romanları gelmiştir. Eserleri İngilizce, Almanca, Fransızca, İtalyanca, Farsça ve Flemenkçe'ye çevrilmiştir. Değişik üslubu ve yaklaşımıyla kuşağındaki edebiyatçıların önde gelen isimlerinden birisi olmuştur. Bodrum Gümüşlük'te bir edebiyat evi projesi başlatmıştır. Garanti Bankası tarafından desteklenen proje, Mimar Hüsmen Ersöz'ün 1998 yılında hazırladığı mimari proje ile inşaata başlamıştır. Ressam Hale Arpacıoğlu'nun Koç Grubu şirketlerinden aldığı destekle aynı mimari projenin bir parçası olarak sanat evinin yapımına başlanmıştır. Bodrum Gümüşlük'te herkesin yazabileceği, tartışabileceği, sanatçıların büyük şehrin dağdağısından uzak eser üretebileceği bir mekanın tamamlanması için çalışmaktadır. Eserleri, romanları Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri, Buzdan Kılıçlar, Aşk İşaretleri, Ormanda Ölüm Yokmuş, Unutma Bahçesi, Muinar, Rüyalar ve Uyanışlar Defteri, Manves City, Sürüklenme, Zamansız, Senaryo Bir Yudum Sevgi, Anı Gümüşlük Akademisi. Ödülleri Bir Yudum Sevgi film senaryosu ile 1984 Antalya Film Festivali'nde Altın Portakal, 1986 Uluslararası İstanbul Sinema Günleri'nde en iyi film ödüllerini almıştır. Unutma Bahçesi adlı romanı ile 2005 yılı Sedat Simavi Edebiyat Ödülünü kazanmıştır. 2015'te Pen Duygu Asena Ödülünü almıştır. 2019'da Erdal Öz Edebiyat Ödülünü kazanmıştır.